Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Tehlikeli kasis parkurundayız. Epeydir gelmemiştik ama son zamanlarda tehlikeli kasis parkurunu isteyenler bir hayli fazlaydı. Ve bugün tehlikeli kasis parkuruna Ferrari ailesiyle geldik. Ferrari ailesi herhalde tehlikeli kasis parkurunu en iyi şekilde bitirebilecek araba ailelerinin başında geliyor değil mi? Arabalara bir bakalım. Ferrari 488 Pista'yı görüyorsunuz. Demir adam kullanacak bu arabayı. Gerçekten inanılmaz hızlı bir araba. Hemen burada Ferrari 458 İtalya var. Recep abiye verdim. Çok güzel bir araba gerçekten. Devam edelim. Burada bir Ferrari SF90 var. Muhteşem bir araba. Ferrari ailesinin en hızlarından. Burada Ferrari Roma'yı görüyorsunuz. Bunu ben kullanacağım bugün. Umarım bitirebilirim parkuru. Burada Ferrari La Ferrari'yi görüyorsunuz. Batman kullanacak. Ve burada ise Ferrari 812 Superfast Baldi'nin arabası. Bugün Ferrari ailesini en tehlikeli, adı üstünde zaten tehlikeli kasis parkuruna getirdik. Bakalım kimler parkuru bitirebilecek? Size bu arada favori arabanızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala hala abone değilseniz abone olup videoyu beğenip bildirimleri açın. Recep abi de o arada parkura başlasın. Ferrari 458 İtalya'yı kullanacak. Herhalde Ferrari ailesinin en bilinen arabalarının başında geliyor 458 İtalya. Çok güzel bir araba. Bakalım tehlikeli kasis parkurunda neler olacak. Tamam, Ferrari ailesi çok güçlü. Bunu biliyoruz ama arabalar basık olduğu için sonuçta kasislerden geçecekler. Biraz problemli bir gün olabilir arkadaşlar. Bakın tam emin değilim ama bir problem yaşanabilir gibi hissediyorum bugün. Umarım düşündüğüm gibi olmaz. Ferrari 458 İtalyalı Recep abi şu an için izliyorsunuz. Allah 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 Allah. Abi parkur yalnız çok tehlikeli. Bakın geçerken araba zıplaya zıplaya geçiyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Çünkü kasislerin arası çok geniş. Bakın gelişe bakın. Zıplıyor araba sürekli. Sürekli zıplayarak geçiyor. Bu bayağı problem olacak gibi duruyor. 458. Abi konuştum direkt gitti ya. O kadar belliydi ki ama. Araba zıplıyor sürekli arkadaşlar bu parkurda. Arabaların basık olması biraz sıkıntı. Bunu görmüş olduk ve maalesef Recep abi 458 İtalya ile diskalifiye oldu. Ve şimdi karşınızda 488 Pista var arkadaşlar. Bu araba gerçekten çok güzel ve inanılmaz hızlı bir araba. Şöyle bir bakın.
Dışı güzel, içi güzel, gördüğünüz gibi bayağı hızlı zaten. Herhalde Ferrari ailesinin en hızlılarından biri diyebiliriz. Güçlü bir araba, yine basık bir araba arkadaşlar. Yere çok yakın biliyorsunuz. Süper arabalar, spor arabalar yere basık olur. Bugün tehlikeli kasis parkuru ne olacak bilmiyorum. Bakalım demir adam ne yapacak. Şimdi başladı, geliyor bakın. Bak zıplıyor. Yapma. Diskalifiye çok yakın gibi hissediyorum. Allah, zıpladı ve diskalifiye geldi. Abi bu iş hiç beklediğim gibi gitmedi. Ben ilk başta dedim ki yani Ferrari ailesi çok güçlüdür. Bu parkuru çok iyi bitirir. Ama bir şey unutmuşuz. Arabalar basık arkadaşlar. Yere çok yakın arabalar. Bunların tehlikeli kasis parkurunda başarılı olma ihtimali çok düşükmüş. Görmüş oluyoruz. Bir bakalım, bir de ben kullanayım. Ferrari Roma ile yarışacağım arkadaşlar. Yine Ferrari ailesinin en yeni arabalarından bir tanesi. Güçlü, hızlı bir araba. Yani muhtemelen parkuru bitiririm gibi gözüküyor arkadaşlar. Arabanın içini gösteriyorum. Bayağı iyi değil mi? Yani çok güzel bir araç. Biraz daha yüksek sanırım. Bak diğerlerinden biraz daha yüksek bir araba. Belki biraz şansım olur. Şu an için izliyorsunuz beni. Bakın abi. Gelişe bakın arabanın. Ferrari Roma. Muhteşem bir araba. Şu an için tehlikeli kasis parkuruna başladım. Abi görüyorsunuz tepeden ne kadar kasislerin arası açık. Abi ya. Abi tam konuşurken gittik yine ya. Yine gittik. Yine gittik aynı yere. Bak demir adam da burada. Abi aynı noktada. Aynı noktada. Buraları geçemiyoruz bir türlü. İnanılmaz tehlikeli. Gerçekten çok tehlikeli. Maalesef Ferrari Roma ile ben de diskalifiye oldum arkadaşlar. Bugün parkurda henüz başarı maalesef yok. Bakalım kaptan biraz da olsa bizi mutlu edebilecek mi? Ferrari'nin SF90 modeli çok güçlü, çok hızlı bir araba arkadaşlar. Bakalım performans nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Bu da çok basık mesela. Yere çok yakın bir araba. Yani bilmiyorum, muhtemelen bu da diskalifiye olacak arkadaşlar. Bugün Ferrari ailesinin çok iyi olmasını beklerken birazcık değil, hatta fazla fazla sorunlar görüyoruz. Siz bu arada yine de favori arabanızı iyi belirlemeyi unutmayın arkadaşlar. İyi belirleyin çünkü bugün parkurda belki bir kişi bitirecek. Bak bak bak, SF90 da gitti. Belki hiç kimse başarılı olamayacak. Ferrari SF90 şuradan bir yardırabilir mi? Düşeceksin. Tamam tamam tamam, toparladı toparladı, toparlayamadı. Birazcık zorluyor, şansın olacak gibi ama çok araları çok geniş kasislerin abi. Devam etmekte şu an için.
Zorlanıyor diyemedik. Yine gitti, yine gitti, yine gitti. Aynı nokta, bakın ben oradayım, Demir Adam orada. Hepimiz aynı yerde düşüyoruz arkadaşlar. Çünkü ilerleyemiyoruz parkurda. Bütün kahramanlar, ben de dahil, gördüğünüz gibi diskalifiye oluyoruz. Herkes diskalifiye. Bilmiyorum bugün ne olacak. Sanırım Ferrari ailesi tarihin en kötü günlerini yaşıyor diyebilirim. Ferrari SF90 ve Kaptan'ın performansı da başarısız. Şimdi Baldi'yi izleyeceğiz. Artık ümidim kalmadı arkadaşlar. Baldi'nin de bitireceğini düşünmüyorum. Ferrari 812 Superfast'i kullanacak Baldi bu güzel arabayla. Bakalım performans nasıl olacak? Başka bir parkur olsa şu an Ferrari ailesi en iyisini yapıyordu. Ama tehlikeli kasis parkurunda arabaların yere yakın olmasını, basık olmasını unuttuk arkadaşlar. O yüzden problemler çok büyük gördüğünüz gibi. Bakalım Baldi ne yapacak? İzleyeceğiz. Hiç belli olmaz. Ama yine de çok ümitli olmayın. Yani <laughs> olacak gibi değil. İzleyelim, görelim bakalım. 812 Superfast'i şu an için izliyorsunuz. Kasislere başladı. Oo, yine zıplaya zıplaya bakın. Geliyor abi. Ama araba zıplamasını çok net görüyorsunuz değil mi? Baksanız abi. Araba o kadar zorlanıyor ki parkuru bitirirken ama şu an var ya, ilk defa buraya kadar geldiler. İyi gidiyor Baldi, helal olsun. Bak bak bak, zıplayışa bakın arabanın. Çok felaket zorlanıyor ama bir içimde ümit doğdu. Abi şu an sanki bitirecek gibi duruyor ama yine de hiç belli olmaz. Ferrari 812 Superfast geliyor. Parkurun bitmesine çok az kaldı. Çok az kaldı ve bu kadar. Abi şu an inanamıyorum, parkuru bitirdi resmen. İlk kez bir Ferrari'nin tehlikeli kasis parkurunda başarısını görmüş olduk. Hiç inanamıyordum. Herkes diskalifiye olacak derken Baldi geldi ve bizi mutlu etti. Vallahi mükemmel oldu. İmkansızı başardı diyebilirim Ferrari 812 Superfast. Helal olsun Baldi'ye. Gerçekten helal olsun. Artık bir de Batman bitirse var ya, öyle güzel olur ki arkadaşlar. Öyle güzel olur ki ama çok da emin değilim arkadaşlar. Baldi bitirdi tamam ama yani La Ferrari bitirebilir mi bilmiyorum. Umarım bitirir. Sizin favoriniz hangisiydi arkadaşlar? Bitirdi mi? Yani 812 ise bitirdi. Gerisi hepsi diskalifiye. Umarım La Ferrari'ciler de mutlu olur. Batman de bizi mutlu eder. Arabayı görüyorsunuz. Çok güzel gözüküyor. Hazırsanız Batman artık başlasın abi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Güzel bir performans bekliyorum. Bak geliyor. Geliyor bak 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 bak. Abi çok güzel bir araba La Ferrari. Çok hızlı bir araba ama basık bir araba arkadaşlar. Böyle bir problemimiz var ve diskalifiye.
Abi ya var ya, yine diskalifiye ve aynı noktada. Bak ben buradaydım, Demir'den burada, kaptan burada sanırım. Herkes aynı noktadan diskalifiye oldu arkadaşlar. Çünkü bu parkur çok ama çok zor arkadaşlar. Bugün Ferrari ailesinin inanılmaz güçlü, inanılmaz hızlı ve çok pahalı arabalarıyla geldik. Aslında ben en başında demiştim ki bu parkuru en iyi bitireceklerden bir tanesi, değil mi? Hatırlıyorsunuz. Ama hiç de öyle olmadı. Maalesef sadece Ferrari 812 Superfast parkuru bitirdi. Umarım favori arabanız parkuru bitiren arabalar arasındadır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.